Edirne'de ağaçlık alanda çıkan yangın söndürüldü. Karaağaç Mahallesi'nde protokol evi yanındaki ağaçlık alanda henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi.
Gel.
Edirne Millet Bahçesi şantiyesi çalışanları da söndürme çalışmalarına iş makinesi ve su tankeriyle destek verdi. Ekiplerin 2 saatlik çalışması sonucu söndürülen yangında 10 dönüm ağaçlık alan zarar gördü. Öte yandan Uzunköprü ilçesi Demirtaş Mahallesi'ndeki bir tarlada başlayan anız yangını rüzgarın da etkisiyle ağaçlık alana sıçradı. Yangın bölgesinde bulunan Süleybe Şefik Öztürk huzurevinde kalan 70 yaşlı güvenlik gerekçesiyle Çağla Nur Uçar Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ne nakledildi. Huzurevinin arka bahçesinde hasar meydana geldi. Uzunköprü Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ve Uzunköprü Orman İşletme Şefliği ekiplerinin çalışması sonucu yangın kontrol altına alındı.